Evet, merhaba arkadaşlar. Bu serimizde Y B C'nin kulübüne gelen bir seviye kulübe gelen davetleri inceleyeceğiz. Bakalım insanlar neler yazmış, onlara bakacağız. Daha önce bu videoyu çektiğimde arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi iki gün önce çekmiştik. Ee, gördüğünüz gibi yirmi bin izlenme aldı ve üzerine de arkadaşlar altı yüz doksan beş like atmışsınız. Bu serinin devamı için bu videoda sizlerden tam bin like bekliyorum arkadaşlar. Like'larımızı eksik etmeyelim. Bakalım kimler neler göndermiş, onlara bakacağız. Ben de hesabı kasıyorum bu arada. Yakın zamanda e, Poco'yu da bin yapacağız abi. Hatta şuradan ödülleri de alalım sizler sayesinde. Şurayı da bir açalım arkadaşlar. Sonra isteklere bakalım. Mortis'imizi alalım. Mortis'i aldık arkadaşlar şöyle. Bu arada arkadaşlar yorumlara da e, hangi karakteri bin yapmamı istiyorsanız onu da yorumlara yazarsanız sevinirim abi. Evet, oha bir karakter daha geldi. Rosa'yı da almış olduk arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Daha birkaç tane daha alacağız büyük ihtimal. Süper Ender açılıyor diyor. Süper Ender'den de ee, ben ee, bir dakika Daryl alsam mı? Yok, Daryl değildi arkadaşlar. Daryl, bir dakika, Daryl olur ya. Daryl olur, Daryl tamam. Daryl, Daryl'ı alalım arkadaşlar. Bakalım star hediyelerimiz var. Bunları da açalım. Bunlardan da karakter çıkartabilirsek çok güzel olacağız ama çıkartamadık herhalde. Hemen şuradan hızlı hızlı şurayı açıyoruz arkadaşlar. Altınlarımızı alıyoruz. O bayağı kasmıştım bu arada. Oha, destansı. iki yüz altın güç puanlarını da alıyoruz. dört yüz de şuradan geldi arkadaşlar. Daryl'ı da birazdan alacağız. Hemen hızlı. Aha bir destansı daha geldi. Destansıya Jesse'nin emojisi geldi arkadaşlar. Ah be, biraz daha kupa kassaymışım şurada. O bayağı kupa düştüm bu arada. Şeyi kasarken arkadaşlar. <laughs> Poco'yu kasarken düştük. Bir seviye gerçekten çok zormuş. E, burada ödüllerimiz varmış. Evet, burada da ödüllerimiz var arkadaşlar. Şurada star hediyelerimiz var. Hemen bunları da açalım. Sonra da kulübe gelen isteklere bakalım. Bu arada Daryl'ı da almış olduk arkadaşlar. Şöyle Daryl'ımız da gelsin abi. Daryl'dan sonra başka ne açılıyor? Destansı savaşçı açılıyor diyor. Destansı savaşçılardan da arkadaşlar. Aslında Stu güzel ama ben e, Stu'yu mu alsam ya? Stu'yu alalım, Stu. Tamam, Stu'yu kasmamız daha kolay olacak. Çünkü yani bir seviye olduğu için arkadaşlar çok uğraştıracak bizi zamanla bu. O yüzden yapacak bir şey yok. Hemen şuradan hızlı bir şekilde bunları da alalım. Bir destansı geldi. Aa, Mortis'in emojisi geldi. Çok güzel abi, bak bu emoji mükemmel bir emoji geldi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir olay var. Biliyorsunuz burada e, seviye yükseltmede Penny'yi almıştım ben. E, Penny'nin seviyesini yükseltiyorum kendim. Buradan bize ekstra ödüller verecek. Dün arkadaşlar yedi seviye, ben seviyesini şu an dokuz seviye yaptığım için ekstra olarak bana kredi ve altın verdi yedinci seviyede. Yarın zaten bugün e, gördüğünüz gibi kostüm verdik. yedinci günde e, bu aksesuarlar bende olduğu için gene ekstra fazla ödül verecek. Farklı farklı ödüller veriyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Penny'yi madem yükseltiyoruz. Hatta şu an yükseltemiyorum arkadaşlar. Şuradan e, yıldız güçlerini falan alabiliriz ama şu an neyse şimdilik dursun abi. Evet, şimdi kulübe gelelim bakalım kimler neler yazmış onlara bakacağız arkadaşlar.
Yani merak ediyorum, çok fazla istek var. Yani tabii kabul edebiliyoruz ama arkadaşlar ben kabul etmiyorum. Y B C'nin kabul etmesini gerekiyor. Yani bizlik bir olay değil. Evet, Ronaldo diye biri davet atmış on dört saat önce arkadaşlar. beş yüz kupaya kasmış. Oho, beş altı beş altı bütün seviyeleri yükseltmişsin Ronaldo'cum. Yani böyle olmaz. Bir, oha iki tane ne oluyor lan? İki tane hesabından atmış herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum. Aynı saat saniyeler içinde atmış. Birini bir saniye önce, birini bir saniye sonra atmış gibi. Evet, bunda da gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Şurada biri bir şey yazmış. Selam abi, ben YouTube e, Bravo Your gerçek ismim e, dersen YouTube'dan Bravo Your yazarsan ilk kanal tıkla orada yaz, ben sana yazarım lütfen <laughs> al diye. Valla Bravo Your. Bravo Your diye biri istek atmış mesela arkadaşlar. Çocuk kasmış bayağı bir. Hepsi de bir seviye valla. Yani bütün karakterleri de bir seviye olarak ayarlamış arkadaşlar. Bunda nasıl Daryl veya Penny yok bilmiyorum abi ama adam beş yüz kupaya kadar kasmış. Hemen şöyle aşağı girelim. Ee, Bistik Bombacı diye dört bin kupa, bu zaten seviyeleri yüksek bir hesap abi. Aşağı inelim, T S K bu abi diye yazmış yani Y B C abi diye yazmış abi. üç bin, üç bin kupada bunun da arkadaşlar seviyeleri yüksek. Ee, Göktün, Göktün kardeşim bakalım. yedi yüz kupaya kasmış tabii ki seviyelerin hepsini yükseltmiş arkadaşlar. Şeyini meyli çıkartmış. Bir level Lux, e, selam içerik üreticisiyim diye yazı yazmış arkadaşlar. Artık hangi kanal belli değil, bilinmiyor. Ee, kardeşim içerik üreticisini de yani hepsini, bütün hepsinin seviyesini atlatmışsın. Alayına seviye basmışsın arkadaşlar. Bir level Sefa abi, ben bin beş yüz aboneli bir kanalım, beş senedir seni severek izliyorum, YouTube hesabım demiş. Y B C'ye söylüyor tabii ki arkadaşlar bunları, bize değil. Evet şöyle görüyorsunuz Shelly'yi iki seviye yapmış aga be, oradan kaybetmişsin kardeşim, yanlışlıkla mı bastın artık bilmiyorum ama oradan da kaybetmiş. Ya zaten alınmanız kolay değil arkadaşlar. Y B C seçtiği için herkesi, e, herkesi almıyor tabii ki. Zaten klanda yavaş yavaş doluyor açıkçası. Bu arkadaş da şöyle gördüğünüz gibi bir seviye yapmış. Bir level Cihan. Abi ben Y B C'nin üniversitede arkadaşıyım. Aynı yurtta alım, o beni tanıyor demiş. O Y B C'nin üniversiteden arkadaşıyım demiş Cihan. Valla ben tanımıyorum seni Cihan. Y B C tanıyorsa belki alır. Evet şöyle göstereyim abi. Cihan da böyle bir e, gönderim yapmış. Buraya bakalım. yedi bin kupada Ferimen bu arkadaş zaten e, bir level Yusuf, bakalım ne yazmış Yusuf. Yusuf da arkadaşlar o bir dakika lan, bir level'da bayağı kasmış bunu. bin kupa yapmış. Hepsini yüz yüz kasmış arkadaşlar. Seviyesini bin kupa yapmış Yusuf da. Hemen bir level alfa'ya gidelim. Reis Y T kanalım var diye yazmış bir level alfa. Şöyle göstereyim arkadaşlar. dört yüz otuz bir kupadan Shelly'yi yedi seviye yapmış. Daryl'ı dokuz seviye yapmış. Zaten buradan kaybetmişsin kardeşim. Bir level Memo. Benim de kanalım var yazmış Memo. dört bin üç yüz kupada. Lan dört bin üç yüz kupada harbiden hepsini bir, bir seviye mi yaptın? Daryl on bir seviye. Harbiden adam dört bin kupada oğlum bu karakterler nereden çıktı sana? Şeydi meydi nereden aldın? Oho bak bu adam yirmi yedi tane karakterde dört bin üç yüz yapmış. Helal olsun. Ee, bir level Demir kulübümüze katılmak istiyormuş. Bakalım.
Level demir. Demir hepsini bir level mı? Demir. Demir'in de hepsi bir level'mış arkadaşlar. Kaç kupada? bin üç yüz kupada. Bu adam bir sev-, Aa, bu da bir level yapmış. Ha yok, hepsini basmış arkadaşlar. Alayını <laughs> basmış. İrem abi alın diye yazmış. İrem. İrem bütün karakterlerini maxlamışsın İrem. Nasıl alsınlar seni alsalar bile. Bir level roll. Ben de YouTuber'ım demiş. on üç saat önce yazmış. Şöyle bakalım abi. Evet. Hepsi bir level. Daryl falan varmış. Şu anda daha Daryl ona gelmemiş arkadaşlar. Bir level K D S, K D S Kaan diye e, yazmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kaan'ın da profili bu şekildeymiş. Aşağı ineyim. Menemen. Menemen zaten orijinal bir hesap değil arkadaşlar. Yani eskiden açılmış bir hesapla davet atmış. Selam Y B C abi, beni kulübüne alır mısın lütfen, bir level hesabı açacağım demiş. Yani adam bir level <laughs> bir level hesabı açmadan buraya davet göndermiş arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Hayra Kill zaten bu da bir level hesaba benzemiyor. beş bin kupalık bir hesap. Savaşçı belki yeni açılmış olabilir. Yok, bu da eski hesaplardan biri. Ne diyor? Abi yanlışlıkla seviye yükselttim, ne olur alın demiş. <laughs> Bir bakayım kaç seviye yükseltti acaba. Oo, her şeyi yükseltmişsin kardeşim. Yani bu yanlışlıkla değil, bildiğin hesabı kasıyoruz. Abi Y B C beni arkadaş ekler misin? Allah'a emanet ol demiş. Sadece arkadaşlık isteyen bir kardeşimizmiş. Zaten seviyelerinde gördünüz abi. Bir level B S B Y B Y ben senin abonenim. Beni Allah rızası için kulübüne al lütfen. <laughs> Bu çok küçük bir kardeşimiz herhalde. Evet yine ama olsun, hepsini bir level'da bırakmış arkadaşlar. Bir level B S diye. Bir level kebapcık B S. Abi ben YouTuber'ım ama ana kanalım çalındı. iki yüz k abone falan vardı. Çalındı yani, yeni kanal açtım. Ulan bu olayları da hiç anlamıyorum he. O, bazıları odaya gelmek istiyor. Abi benim yetmiş bin kupalık hesabım çalındı. Şu an on bin kupayım. Abi benim yetmiş bin elli bin kupalık hesabım kasıldı. Şu an yirmi bin kupayım. Abi bu yeni trend falan mı yani? Kanal iki yüz bin abonelik kanalın çalındı da yirmi bin şu an bilmem ne abonesi. Bir level F'e bakalım. Hepiniz botsunuz. Hepinizi geçeceğim. iki K primo yapacağım. Bot YouTuber'lar diye. Oha. Efe'ye bak. Efe kapak fotoğrafına seni koyacağım Efe. Abi Efe'ye bak neler yazmış ya. Bir level bot. Ulan hani hiçbir şey yapamamışsın Efe. Hiçbir şey kasamamışsın, o kadar laf atmışsın. En azından bir tanesini iki K yapsaydın. Şöyle Efe'nin fotoğrafını çekelim arkadaşlar. Ekran görüntüsünü alalım. Efe'nin yazdığı yazıyı kapak fotoğrafı. Bir, bir level kel olan demiş. Bakalım. Gerçekten bir level kel olan mıymış? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, bütün karakterleri bir level'mış. Onu da gördük. Shadow Legend bu zaten bir level değildir büyük ihtimal. yirmi sekiz seviye. Ee, onu olan yabancı bir yabancı bir adam bile davet atmış ama her şeyi seviyesini yükseltmiş. Bir level hesap lütfen beni al, çok kupa kasarım demiş. Bakalım bir level hesabı kupa kasmış mı?
Oha, efsanevi Kenji'yi çıkartmış lan. Vay anasını. Vallahi arkadaşlar şanslı. Bir level X Alperen. Evet yani arkadaşlar gerçekleri de olabilir ama bilmiyorum yani. Ee, Y B C kimleri çağırdı bilmiyorum ama bu gerçeği değil yani. Gerçeği olsa seviyelerini yükseltmezdi zaten. Bu değil abi. Bir level ata maden. Ee, abi inşallah alırsınız. Bir soru soracağım. Kaç hafta oynayak girirsek, gelirsek ödüller silinir falan filan yazmış. Ee, Daryl Merrill her şey bir seviye arkadaşlar. Bunu da gördüğünüz gibi Tomar yedi yüz elli üç abi ne olur yazmış. Tabi Y B C diyor bunlar arkadaşlar. Bize demiyor. Ee, Be-, Beren mi? Baran mı? Allah sen ismini göremiyorum. Yabancı değişik değişik yazıyorsunuz. Baron galiba. Beren Baran da değil. Baronmuş. Evet şöyle göstereyim. Köpüş. Ee, Süleyman sen abi aboneyim bildirim. <laughs> Bu da Süleyman'a yazmış arkadaşlar. Köpüş seviyesi yüksek zaten. Bir level Meymun. Meymun. Abi hayran abone olun beni de alın yazmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kardeş de her şeyi bir level bırakmış. Penny'yi dokuz seviye yapmış. Zaten Penny olacak. Aa, Love diye biri gelmiş bakayım. Bu da beş yüz ama her şeyi yükseltmişsin kardeşim. Ee, bir level Keroş. <laughs> Bir level Keroş diye biri de varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunda her şey bir level, e, emizi memizi almış arkadaşlar. Bir level Nihat. Kulübe katılmak istiyorum. Sağlam bir YouTube geçmişim var. Konuşmak isterseniz. Adam Instagram'ını bile yazmış abi. Hemen şöyle bakalım. Evet hepsi bir seviyeymiş arkadaşlar. Bir level Y B C fan. Y, Y B C S R N fanıyım ne olur alın beni demiş. BETONDELEN fanı değilsin çok ayıp kardeşim. Bir insan BETONDELEN fanı. <laughs> Evet bazı bazı her şeyi seviyesini yükseltmiş zaten. Bir level T Y M diye biri beni niye, e, beni ne yazmışlar? Neredeyse beni niye almıyorsunuz diye bir yazı yazmış. Hemen şöyle göstereyim. Hepsi de bir seviyeymiş abi. Sigmas, Miraç. Ha, Miraç'a da bakalım. Miraç da gördüğünüz gibi her şeyi yükseltmiş abi. Pro Kerem bir level Emir'e bakalım. Yani öbür şeylere bakmayalım arkadaşlar. Bir level'lara bakalım. Evet bu level bir level yapmış hareketi harbiden. Kulübümüze alın demiş. Bir level Gamer Sait. Ee, abi hayranınızım yüz yirmi abonem var. İsmim Gamer Sait. Lütfen alın demiş. Türkiye YouTuber'ım diye yazmış. Gördüğünüz gibi bütün karakterlerde bir seviye Gale çıkartmış arkadaşlar. Gayet güzel. Kerim geçiyorum. Kenan'ı geçiyorum. Ona bir level Miko'ya. Miko'ya bakalım. Her şey bir level mı? Evet. Daryl sadece şey. Tamam. Her şey bir level bu arkadaşın da. Ee, Y B C abi seni seviyorum ne olur beni kulübe al diye bir Ronaldo. Gene Ronaldo. Ulan kaç tane Ronaldo var bilmiyorum abi. Nerede kalmıştık orada? Bir dakika, Ronaldo'dan sonrasını okuyacağız. Bakacağız. Tamam şurada bir yer. O bayağı bir bir level'lar gelmeye başlamış bu arada. Ha. Yani bayağı bir, e, bir level'lar gelmeye başlamış arkadaşlar. Ronaldo'dan sonra bir K D S İbrahim vardı. Onu geçiyorum. Y T Çınar seni de geçiyorum.
yirmi beş abonem var demiş kardeşim. Ah be. Evet şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da bir seviye hepsi. Aşağı ineceğiz. Mezarcı üç var. Alias tarafından <laughs> Alias birini kabul edip atmış herhalde. Ee, bir yeti emin bakayım şu kardeşimize. Azerbaycanlı. Her şey bir level mıymış? Evet her şey bir level'mış arkadaşlar. Bir level haç haçkel. Haç. Bir level haçkel. <laughs> Evet bir level Snowziyeti. Ee, abi yeni çıktı. Kıymalı bol kaşarlı his. <laughs> Ya oğlum o ne ya? Pidelerim yeni çıktı falan filan yazmış adam. Evet bu da bir seviye. Abi beni alın diye Emirhan kalpler göndermiş. Bir level Elber. Bakalım Elber harbiden bir level mıymış? Evet Elber de bir level'mış arkadaşlar. Bir level Semih. Şöyle göstereyim. Bir level Semih de dört yüz on beş kupa. O da yapmış. Bir level Umut kulübümüze katılmak istiyor yazmış. Her şeyini üç level yapmış abi. Merhaba ben İlyas. YouTube'da iki nokta üç yüz abonem var. Ee, TikTok'ta da bin demiş. Şöyle göstereyim, her şeyi bir seviye yapmış arkadaşlar. Ala, almayan adamdır Süleyman abi, seni çok seviyorum. Kode senin desteklerin hepimizi demiş. Bir level Hayra. Ee, şöyle göstereyim abi. Tamam. Bu da bir level Yusuf. Hemen bir bakıyoruz. M R Yusuf. Yusuf her şey bir level mı? Yusuf'un da her şeyi bir level'mış arkadaşlar. Bir level ismini okuyamadım biri. C R G O bilmem ne yazıyor. Bu kardeş de gelmiş. Bir level Y T. Bakalım harbiden bir level mıymış? Evet her şey bir level arkadaşlar. Bir level Rüzgar her şey bir level mı? Rüzgar'ın da her şeyi bir level'mış. Miracı geçiyorum. Bir level Çarıl Karıl bakayım. Evet her şey üç seviye yapmış arkadaşlar. En sonunda altı dakika önce Osman Baba oyunda diye biri de istek göndermiş. Evet arkadaşlar istekler böyleydi. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. En az bin like'da serinin devamı gelecek. Ee, ben de dediğim gibi hesabı kasıyorum. Şöyle savaşları da göstereyim. Yeni savaşlar almıştık. Ee, Rosa zaten yeni çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Daryl'ı aldık. Ee, Mortis'i aldık. Diğer karakterleri de yakın zamanda alacağız. Seviyelerini kasmaya başladık. Şu an iki yüz iki yüz yapıp bırakıyorum. üç yüz dört yüz falan yapıyorum. İlk başta Poco yapmak istiyordum ama eğer bu videonun altına güzel yorumlarınızda hangi karakteri istediğinizi söylerseniz e, Poco yerine o karakteri yapabiliriz arkadaşlar. E, Mortis'i söylemeyeyim. Mortis'i e, daha sonra yapacağız arkadaşlar. Şu an değil. Mortis'i sonra. Şu an değil. Yani Mortis harici diğer karakterleri söyleyebilirsiniz. Evet kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.